Yörük çadırlarında Yörük Müzesi kaç yıldır var ve yılda kaç kişi ziyaret ediyor? Ee, yaklaşık ne kadar eser var burada?
Hocam biz e, bin dokuz yüz seksen yedi yılında bu yola, Ölüdeniz yolunda başladık çadırlar kurarak. doksan dokuz yılında da burada e, kırk yıllık emeğimizi, eserlerimizi burada e, bir Yörük Köy Müzesi'ne dönüştürdük. E, tabii ki e, ata dedelerim, e, her ikisi de Yörük Bey'i, Güllü Mehmet Efe, Kerimoğlu Efe, onların da burada minyatür olarak yaşadıkları yurtları, Torosların ünlü geçidi Gübel'ini canlandırdık. Tabii bu kırk yıldır topladığımız bütün e, atalarımızın kullandığı e, malzemeleri burada bir Yörük Köy Müzesi'ne dönüştürdük. Vallahi yıllık ziyaret eden yine yani yüz binin üzerinde vardır yani. Burada aşağı yukarı bir on beş yirmi bin parça eserimiz vardır yani. İşte e, düveniyle, yabasıyla, dirgeniyle, efendime söyleyeyim işte çıkrığıyla, galbırıyla, holuzuyla, yani daha isimlerini sayamadığım birçok burada ataların eserleri var. Ee, tabii ki biz bu kültürü, Yörük Türkmen Kültür Hareketi'ni ilk başlatanlardanız. Ee, çocukluğumuzda bunları gördüğümüz, yaşadığımız için atalarımızda, dolayısıyla işte içimizde hep bir heves, hep bir ukde. Ta ki yani zamanında seksen yedi yıllarında hani insanlar e, Yörüklük işte bir kabadır, sabadır, çoban gibi bizi gerici görürken biz bu işin aslında ta ki e, Türkistan Bozkır'ından, Altaylardan, Tanrı Dağlar'dan atalarımızın, ecdadımızın buraya bir kültürü taşıdığını, bir kültür elçisi olduğunu, bunu işte gerek ata çalgılarıyla, gerek giyimiyle, kuşamıyla, gerek dokumalarıyla, bunu işte çadırlarıyla bunun bir kültür olduğunu ve yörüklük yürümekten gelmekte ve Türk'ün özü olduğunu bütün gelecek nesillere mümkün mertebe aktarmaya çalıştık. Alacık çadırın içinde, kıl çadırın içinde de yaşadım. Dolayısıyla e, işte e, sonradan dernekleştik hocam. Ee, özellikle e, Güneydoğu bölgemizde de, bugün illerin hepsini salmayayım, her yerde derneklerimiz var çok şükür. Bizim yegane amacımız, gayemiz bu örfü, adeti, kültürü yaşatmak, gelecek nesile aktarmak. Dalga dalga Türkiye'nin her yerinde e, toylar yapılıyor, şölenler yapılıyor. Ondan sonra işte insanlar kaynaşıyor, kucaklaşıyor. E, dolayısıyla e, kültür dolu dolu yaşatılıyor yani. Bizler de burada bu müzemiz ile, Türkiye'de ilk kurulmuş Yörük Müzesi ile burayı yaşatmaya çalışıyoruz. Ve buradan Türkiye genelindeki de bütün derneklerimize, federasyonlarımıza, konfederasyonlarımıza hepsine selamlarımı, saygılarımı iletiyorum.
Başkanım, burayı ziyarete gelenlerden e, pek çok kişi, pek çok e, Eşyayı tanımakta güçlük çekiyor mu?
Evet. Evet.
Özellikle yeni nesil.
Evet. E, tabii ki yani bunu e, yeni nesil e, güçlük çekiyor. E, ben mesela buradan e, bir takım hocalarımıza da çok teşekkür ediyorum. İşte bazı okul öğrencilerini gerek üniversiteden gerek ilköğretimden, orta öğretimden e, getirenler oluyor. Burayı işte dolaştırıyoruz, e, anlatıyoruz. İşte atalarımız işte şunu kullanmış, bunun adı şu. Çünkü şimdiki yeni neslimiz gerçekten bilmesi çok zor. Ama biz burada bunları biriktirmekle çok çok iyi etmişiz. İşte gelecek nesle gösteriyoruz. İşte bu güğüm, bu ırbık, bu galbur, bu holus. Radyolar bile yani radyolar daha mesela şey sayılır, dün sayılır ama eski nostalji radyolar, bu pikap, bu gramofon, bu radyo, birçok şeyleri burada yeni gençlerimize gösteriyoruz. Ve birçok mesela şimdi e, tabii bunu çocukluğunda yaşamış yaşlı insanlarımız geliyor, gurbetçilerimiz geliyor. E, birçokları tabii buradan gözleri dolarak ayrılıyor. Birçok geliyorlar işte bize teşekkür ediyorlar. Yani e, ondan sonra e, biz de tabii bundan gurur duyuyoruz. Bizim Fethiye'de üç tane böyle Yörük Köy Müzemiz var. Ondan sonra işte e, biz en iyi şekilde Yörük Türkmen kültürünü e, yaşatmaya çalışıyoruz.